Merhaba arkadaşlar, Son Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik, permütasyon başlığı altında soru çözümleri yapacağız. Matematiğin düzen ve sıralama ile ilgili önemli konularından biri olan ve belirli elemanların sıralanmasının kaç farklı şekilde yapılabileceğini inceleyen bir konudur. Bu konu matematiksel düşünme becerilerimizi geliştirmemize yardımcı olurken aynı zamanda problem çözme hızımızı ve dikkat gücümüzü de arttırır. Bu konuyu öğrendikten sonra sınavlarda benzer soruları daha kolay ve pratik bir şekilde çözebileceğiz. Hazırsanız başlayalım. Soru çözümüne geçmeden önce permütasyon konusunun soru çözümlerinde işimizi kolaylaştıracak birkaç önemli bilgiye hep birlikte göz atalım. N tane elemanın R tanesinin yan yana dizilişine N'in R'li permütasyonu denir ve PNR ile gösterilir. PNR eşittir n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Birlikte olan ifadeler bağlanır ve 1 kabul edilir. Sıralamada 1 kabul ettiklerimizin sıralamasına dikkat etmeliyiz. N tane kişi düz bir sıraya n faktöriyel şeklinde sıralanır. V bağlacında ifadeler çarpılır ya da olay bitene kadar çarpma işlemi yapılır. Veya bağlacında ise toplama yapılır. Tekrarlı permütasyon, bazıları özdeş olan nesnelerin yan yana dizilişlerinin her birine bu nesnelerin tekrarlı permütasyonu denir. Aynı özdeş kavramlarında tekrarlı permütasyon kullanılır. Yer değiştirilmesinin istenmediği durumlarda kullanılır. N faktöriyel bölü A faktöriyel çarpı B faktöriyel çarpı C faktöriyel. Burada A, B, C soruların içindeki aynı ifadelerin sayısıdır. Evet arkadaşlar, burada öğrendiğimiz bilgileri sorular üzerinde uygulamaya geçebiliriz. Matematiğin permütasyon konusunun ikinci testine başlıyoruz. Birinci soru. Bir AVM'de 4 farklı merdiven ve 7 farklı asansör vardır. Bir üst kata çıkacak bir kişi kaç farklı yolla çıkabilir? Merdiven 4 tane, asansör 7 tane. Aynı anda hem merdiveni hem asansörü kullanamayacağı için bunları toplamamız gerekiyor. 4 artı 7, 11 farklı yolla çıkabilir. Eğer aynı anda ikisini de kullanabilseydi çarpmamız gerekiyordu. 28 olurdu. Ama aynı anda ikisini kullanamayacağı için topluyoruz. Cevap C şıkkı.
İkinci soru. A şehrinden B şehrine gitmek için 6 farklı yol, B şehrinden C şehrine gitmek için 5 farklı yol bulunmaktadır. Ayrıca A şehrinden C şehrine B'ye uğramadan 3 farklı yol bulunmaktadır. A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişi kaç farklı biçimde gidebilir? A, B ve C şehirleri var. A'dan B'ye 6, B'den C'ye 5, B'ye uğramadan da 3 farklı şekilde gidebilir. A'dan C'ye B şehrinden geçerek uğrarsa 6 çarpı 5 30 farklı şekilde gidebilir. B uğramadan giderse 3 farklı yolla gidebilir. Artı 3 dediğimizde toplamda 33 farklı biçimde A'dan C'ye gidebilir. Cevap B şıkkı. Üçüncü soru. Demir'in de aralarında bulunduğu 4 arkadaş 4 kişilik bir otomobile bineceklerdir. Arabayı Demir kullanacağına göre kaç farklı yerleşim düzeni yapılabilir? Demir artı 3 arkadaş. Demir arabayı kullanacağına göre diğerleri 3 kişi kendi aralarında 3 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Bu da 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 olur. Cevap C şıkkı. Dördüncü soru. Anne, baba ve 6 çocuktan oluşan bir aile yuvarlak bir masa etrafında sıralanacaklardır. 6 çocuktan 4'ü kız olduğuna göre kızlar yan yana gelmek koşulu ile aile kaç farklı biçimde sıralanabilir? Anne, baba, 6 çocuk. Bunların 4'ü kız. 4 kız, 2 erkek diyelim. Kızlar yan yana gelmek koşulu ile bunlar yan yana olacak. Bunları bir kişi kabul edelim. 2 erkek var. Anne baba 2 erkek 4. Kızları da bir kişi kabul ettiğimizde 5 olmuş olur. Yuvarlak masa etrafında 5 kişi 5 eksi 1 şeklinde sıralanabilir. 5 eksi 1 faktöriyel çarpı kızlar da kendi aralarında sıralanabilir. 4 kişi 4 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Bu da 5 eksi 1 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olmuş oldu. Cevap B şıkkı.
Beşinci soru. Aşağıda verilen düzgün sekizgen 8 tane eş üçgene ayrılmaktadır. Bu şekilde 3 farklı üçgen 3 farklı renge boyanarak desenler oluşturulacaktır. Buna göre kaç farklı desen oluşturulabilir? 8 tane üçgen var. Bunlardan 3 tane seçilecek. 8'in üçlüsü. Bu da 8 çarpı 7 çarpı 6, 3 çarpı 2, 8 kere 7 56 oldu. 3 farklı renk demiş. 3 farklı renk de 3 faktöriyelden 6 olur. Bunlar 56 çarpı 6'dan 6 çarpı 5 30, 300 buradan gelir. 6 kere 6 36, 336 şekilde farklı desen oluşturulabilir. Cevap E şıkkı. 6. soru. Gazete kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 6 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin kaç tanesi G harfi ile bitmez? Önce tüm duruma bakalım. 6 tane harf var. 6 faktöriyel. Tekrar eden var mı ona bakalım. G'den bir tane, A bir tane, Z bir tane, E'den 2 tane, 2 faktöriyel, T'de bir tane. Bu durumda 6, 5, 4, 3, 2 bunlar gider. 5 kere 4 20, 18, 18 çarpı 20 bu da 360 olur. Tüm durum 360 çıkmış oldu. G harfi G harfi ile bitmeyen istediği için G harfi ile bitenleri tüm durumdan çıkardığımızda istenileni bulmuş oluruz. Eğer G harfi sona gelirse, G buraya gelirse geriye 5 tane kalmış olur. 5 faktöriyel. Yine tekrar edenlere bakalım. G'yi zaten yazdık. A, Z, T birer tane, yine E'den 2 tane olduğu için bölü 2 faktöriyel diyoruz. Buradan da 5, 4, 3, 2, 20, 60 çıkar buradan da. 60. Tüm durum 360'tı. 60 çıkardığımızda 300 kalır. G harfi ile bitmeyenler 300 tane olmuş olur. Cevap E şıkkı. 7. soru. A eşittir 0, 1, 2, 3, 4 kümesindeki elemanlar kullanılarak rakamları farklı 4 basamaklı kaç sayı yazılabilir? 4 basamaklı olacak. Rakamları farklı. Burada ilk basamağa gelebilecek sayıları bir bulalım. 5 tane sayı var. Başa 0 gelirse 4 basamaklı olmayacağı için sadece 1, 2, 3, 4 gelebilir. Buraya 4 tane gelebilir. Rakamları farklı demiş. Bunlardan birini kullandık. 3 tane kaldı. Buradaki basamağa 0 da gelebilir. Yine 4 tane gelebilir buraya. Herhangi birini kullandık diyelim. 3 tane kalır. Bir tane daha giderse buraya da 2 tane. Bunları çarptığımızda 4 kere 4 16. 16 çarpı 2 32, 32 çarpı 3 96 olur. Cevap B şıkkı. 8. soru. A, B, C, D, E, F, G, U kümesinin harfleri birer defa kullanılarak A ile başlayıp F ile biten iki sesli ve iki sessiz harften oluşan anlamlı ya da anlamsız 4 harfli kaç farklı kelime yazılabilir? 4 harfli demiş. Yine şöyle 4 tane çizelim. A ile başlayıp F ile biten kaç tane sesli harf var onu bulalım. 1, 2, 3 tane var. Bir tanesini kullandık. 2 tane kaldı. 2 tane sesli kaldı. 3'ü gitti. F'yi de burada kullandık. 4 tane de sessiz harf var. 2 sesli, 2 sessiz dediği için birer tane zaten kullanılmış. Geriye bunlardan birer tane kullanılacak. 2'nin birlisi çarpı 4'ün birlisi. Bunlar bir de kendi aralarında da yer değiştireceği için buradaki harfler, sesli ve sessiz olanlar, çarpı 2 diyoruz. Bu da 2 kere 4, şöyle burası 2 çarpı 4 çarpı 2, bu da 16 olur. Cevap C şıkkı.
9. soru. A eşittir 1, 2, 3, 4, 5 kümesi veriliyor. A kümesinin elemanları kullanılarak en az 2 basamağındaki rakam aynı olan 4 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? 4 basamaklı demiş. Şöyle 4 tane çizelim. İlk başta tüm durumu bulalım. 5 tane var sayı. 5 çarpı 5, 5 ve 5 diyelim. Bu da 125 çarpı 5, 625 olur. Bu tüm durum. En az iki basamağındaki rakam aynı olan demiş. Burada tüm basamaklarındaki sayılar farklı olan durumu çıkarırsak tüm durumdan en az iki basamağındaki rakamı aynı olan durumu bulmuş oluruz. Yani rakamları farklı olan durum. Buraya 5. Şöyle yine 4 tane çizdiğimizde 5. Buraya 4. Buraya 3. Buraya 2. 4 kere 5 20. 3 kere 2 6. 6 çarpı 20 120 olur. 120 tüm durumdan 625 eksi 120 dersek bu da 505 kalır. Cevap D şıkkı. 10. soru. Vedat'ın aynı büyüklükte 6 farklı kitabı vardır. Bu kitaplara cilt alan Vedat sadece 2 kitaba aynı renk olmak üzere 5 farklı cilt alıp ciltlemiştir. Daha sonra ise bunları kitaplıktaki boş bir rafa yan yana dizmiştir. Vedat kitapları kaç farklı görünümde rafa dizebilir? 6 farklı kitap demiş. 6 kitap. 5 farklı cilt var. 6 kitap bir rafa 6 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Bu da 720 olur. İki kitabın rengi aynı olacak. 5 farklı cilt olduğu için. Aynı renkteki iki kitap şöyle toplamda 6 kitap 4. Bu iki aynı renkte olan kitaplar yer değiştirdiğinde görünüm değişmeyecektir. O yüzden bunu tüm durumu 2'ye böldüğümüzde bölü 2, bu da 36 360 olur.
360 farklı görünümde rafa dizilmiş olur. Bu iki aynı renkte olan yer değiştirdiğinde görünüm değişmediği için tüm durumu ikiye böldük. Cevap C şıkkı. 11. soru. Dünya Kadınlar Günü nedeniyle bir iş yeri sahibi hazırlattığı 7 adet karanfili iş yerinde 3 kadın çalışana her birine en az bir tane olacak şekilde dağıtacaktır. Buna göre iş yeri sahibi karanfilleri kaç farklı şekilde dağıtabilir? 3 tane kadın var. Her birine birer tane verdiğinde geriye 4 tane karanfil kalmış olur. 4 tane. Şimdi burada tüm durumlara tek tek bakalım. 3 tane kadın. İlki birincisi 4 tane alabilir. Diğerleri hiç almayabilir. Ya da 0 4 0 olur. Ya da 0 0 4 olabilir. Bir diğer durum 3 1 0 olabilir. Ya da 3 0 1 olabilir. Ya da 0 1 3 olabilir. 1 0 3 olabilir. Bir de ortadaki kadın 3 tane alabilir. O duruma da bakalım. Yine şuraya tekrar şöyle 3 0 1 olabilir. Ya da 3 1 0 olabilir. Ondan sonra 2 2 0 olabilir. 2 0 2 olabilir. 0 2 2 olabilir. Başka bir durum var mı? Şöyle 4 alan var. 3 alan var. 2 1 1 olabilir. Ya da 1 2 1 olabilir. Ya da 1 1 2 olabilir. Başka durum kalmadı. Şimdi bunları sayalım. Dörtlü olanlardan 3 tane var. Üçlü olanlardan 2, 4, 6, 6 tane burada var. 3 tane burada var. 3 durum da burada var. 3, 9, 12, 15. Toplamda 15 farklı durum olmuş oldu. Cevap A şıkkı.
12. soru. Aşağıdaki şekilde çizgiler dik kesişen yolları göstermektedir. A'dan D'ye gitmek isteyen bir kişi B, C'den geçmek koşulu ile en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidebilir? A'dan B'ye şöyle gelmiş olsun. Bunlar birbirine eşit. Bunlara A diyelim. Buradakiler de birbirine eşit olur. Bunlara da B diyelim. 4 tane A, 2 tane B, toplamda 6. 6 faktöriyel bölü tekrarlı permütasyondan 4A olduğu için 4 faktöriyel çarpı 2B var. 2 faktöriyel, bu da 6, 5, 4. Hatta bunu 4 faktöriyel diyelim. 4 faktöriyel çarpı 2. Bunlar gider. 3, 3 kere 5, 15. A'dan B'ye 15 farklı yol var. Şöyle AB arası diyelim. Zaten B'den C'ye kesin gideceği için burayı saymamıza gerek yok. CD arasına bakalım. Burada da böyle gelmiş olsun. 3 birim. Bunlar birbirine eşit. Yine A ve A diyelim. Buna da B diyelim. 3 faktöriyel toplamda 3 yol var. 3 birim var. A'dan 2 tane 2 faktöriyel. B'den 1 tane yazmamıza gerek yok. Bu da 3 çarpı 2 bölü 2. Bu da 3 farklı yol var CD arasında. Bunları çarptığımızda 3 çarpı 15 toplamda 45 farklı yol olmuş olur. Cevap B şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar, matematik permütasyon soru çözümümüzün sonuna geldik. Umarım hem keyif almış hem de yeni bilgiler öğrenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni içeriklerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.